Her an takipçileri, Çekya'nın başkenti Prag'dayız. Videolarımıza devam ediyoruz. Şu anda bulunduğum yer Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın havlusu ve tarihi e, Prag Kalesi. Ve içinde e, daha çok on üçüncü yüzyıla kadar yapılmış e, katedral ve harika sanat eserleri var. Size burayı gezdirmek istiyorum. Tabii grubumuzdan biraz kopuyoruz böylece ama bu güzellikleri sizin de görmenizi istiyorum. Evet, şu kapıdan içeri giriyorsunuz. Orada güvenlik var. Polisler sizi arıyorlar. Çünkü şu gördüğünüz sarı binalar Çek Cumhuriyeti'nin, Çekya'nın resmi adı Cumhurbaşkanlığı konutu. Cumhurbaşkanı burada e, ikamet ediyor. Aynı çalışma ofisi olarak kullanıyor burayı. Ve bu avludan içeriye doğru girip yukarıda gördüğünüz, şimdi siz de göreceksiniz, çok harika bir e, katedral var. Adeta sanat eseri, dantel gibi işlenmiş bir bina. Burayı çabucak sizinle gezdireyim. Çok fazla turist e, var. Tabii turistik bir ülke. Özellikle Prag gerçekten her turistin geldiği, gördüğü bir yer. Buyurun. Saint Vitus Katedrali. Adeta taş işçiliği ile bir sanat oluşturmuşlar. Heykelcikleriyle her bir santimetre karesini bezemişler, işlemişler. Görüyorsunuz. Katedralin öbür tarafından da göstereceğim size. Devam edelim. Havlu sağ taraftan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın binaları bunlar. Bu şekilde devam ediyor. Prag'ın birçok meydanı varmış. Daha sonra da e, Avrupa'nın en hareketli eğlence anlamında, vakit geçirilecek anlamında, turizm anlamında en hareketli meydanlarından bir tanesine de gideceğiz. Şimdilik e, katedralin olduğu alandayız. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın binaları devam ediyor. Evet.
Turistler gördüğünüz gibi fotoğraflar çekiyor. Herkesin elinde bir kamera var. Bol bol fotoğraf çekiyorlar. Evet. Tüm görkemiyle Saint Vitus Katedrali. Katedralin önünde tunçtan minyatür bir heykelcik var. Ama çok hoş, çok güzel yapılmış bir sanat eseri. Mümkün olduğu ejderhayı bir şövalye öldürüyor. Onun betimlemesini yapmışlar. Her milletten ziyaretçi var. İşte Afrikalısından Hindistanlısına kadar gerçekten Çek Cumhuriyeti bu konuda şanslı. Oldukça fazla turist alıyor. Görüyorsunuz çalışmaları. Bunlar Bizans'taki gibi mozaikler. Tek tek işlenmiş tablo gibi. Ana hattıyla meydandan şu anda çıkıyoruz. Meydanın sonunda daha farklı bir alana geldik. Gördüğünüz gibi bütün binalar hepsi tarihi. Evet, yine çok güzel bir çalışma. Burada heykel çalışması. Hep bu heykellerle bir şeyi anımsatıyorlar, anlatıyorlar. Olayları canlandırma yapıyorlar. Heykel sanatı. Evet. Tarihten kalmış. Orta çağda burada yaşayabiliyorsunuz. Sanırım siz de benim gibi beğenmişsinizdir. Bakar mısınız? Evet. Rengarenk bir bina ve burada burada da değişik bir bina. Arkada Adalet Kulesi'ni anımsatan İstanbul'daki bir kule. Hemen hemen her taraf Bir tarih fışkırıyor dersek yeridir. Prag çok az yeri gördük ama Prag'da gerçekten görülmesi gereken harika bir kent. Şimdilik görüşmek üzere. Her an biz de devam edelim.